Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Ee, de, daha doğrusu devam edeceğiz. İşte bu çok çok iyi atladım ha. Vallahi çok iyi atladım. Niye bu böyle? Ben video sonunda ne yaptım acaba ya? Hiç hatırlamıyorum. Şu şeyi alayım da bu bana le açık tut diyor. Dünya elimde dünya olsun da yankı yaptı. Ağzına s- Dur şu dünyayı eve koyayım ya. Evde kalsın öyle. Burayı şu an hiç kullanmadığım eşyalar koyacağım. Ee, bu kalacak. Treni de şey yapacağım. Bu lazım. Göremem belki. Veya çok da önemli değil ya. At. Yani. Ee, umarım Wilson görmez. Tamam. Aha. Hayır. İşte bu. Ee, geri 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 geri. Geçenki gibi olmasın. Çok iyi park ettim bu sefer ama. Bu sefer gerçekten iyi park ettim. En azından bence. İyi. Şunu nasıl alamıyorum ben ya? Neyse. Of, ölüyordum. Hayır. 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 Öldüm. Mükemmel. Orada mı? Orada. Allah'a şükür. Ama, ama ben ne yapacağım ya? Oradan yukarı çıkacağım. Ee, bari bir eşya alayım. O, o, e, o çark şeyini kapatmak için de çark diyorum, mıknatısı, mıknatıs mıydı adı? Adını unuttum. Her şeyi çekiyordu içine. O işte. Ya. Son saniye açtım lan. Yuh. Wilson en son tuvaletteydi. Wilson en son geliyor. Duşta yatıyormuş adam.
Ee, dur. Heh. Şimdi şöyle. Oha! Abi ne saçma ya. İyi. Çok saçma. Hıçkırık tuttu bize. Nefret ettim. Ne? Ya oğlum her bir ben atlayamıyorum he. Oradan bir ben atlayamıyorum. Wilson nerede? Neyse umurumda değil o. Çok şu an en azından. Ne? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Yukarıya çıksana. Hay deli bu oyun ya. Çıkmıyor, aşağı iniyor manyak ya. Ee, nereden? Şöyle Allah seni ya. Oğlum. Ne yapacağım şimdi? Yapacağım, yapabileceğim bir şey yok ki. Kaldım boş şöyle. Al işte. Öf. Şu hıçkırık da bir geçmiyor. Ya niye buraya kapıyorsun? Onun avradını. Önümden çıktı manyak. Şu kapıyı aç artık ya. Lan ne? Takip etmiyor muydu beni ya? Ya saçmalık ya. Al şunu da. Takip ediyordu. Yani bırakmaz da genelde. Koş. Koşma, çık. Senin ağzına geç şöyle. Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Aha. Aha. Bir şeyler yaptım. Ama ne yaptığımı bilmiyorum. Dur. Hı. Şöyle takip edelim şurayı. Şuraya. Yuh, onu da yap be. Onu da yapamazlık yok ya. Onu da yapamayan yok. Cümle kuramadım ben. Bir cümle kuramadık.
Hadi. Tamam, bir daha deneyeceğim. Kafayı yemek üzereyim şu an ya. Aha. İşte bu. Ee, ha? Buradan oraya atlayabilir miyim lan? O aşağı gitti artık. Atlarım ben net. Net de. Ee, şuradan. Ay, iğrenç bir hıçkırık tuttu ya. Şunu bırakacağım. Bunu da şimdilik bırakıyorum. Çünkü şu yukarı çıkacağım. Ben o şeyi kapamadım. Adını, adı nedir onun? Ee, aynen o tavalığı yapıştığına göre kapamamışım. Da geçemiyorum ki. Abi geçemiyorum ki oyun beni. Kimseye geçirmiyor bak. Geçemiyorum ha. Çok şükür. Bak her şey yapışmış. Şöyle dur atalım. Bunun içine atabilir miyim? Attım lan, helal bana. Alabilecek miyim? Aldığım gibi yapışıyordur gerçi. Bak anahtar burada. Burada, burada. Bu ne lan? Çöp kovası. E, onu nasıl yapışmıyor? İçine atayım şöyle. Döndüm lan, çok fena. Hayır, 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 hayır. Ne? Ya. Kutuları al şunları, al. Al artık, al. Keşke kırmızı anahtarı evde bıraksaymışım ya. Boş boşuna. Git bir be. Bir git yani. Bir git ya. Nefret ettim ya. Şunu al. Nerede o? Şurada bir şey oluyordu. Birinci bölümde de hatta çok oluyordu. Yani iki tane gerçi de. Camı kırıp içeri gireceğim. Şuraya bir şey ekliyorduk ha. Hala var. İşte bu. Çok uzun sürdü ama ya. Şu bazı olayları yapabilmem. Hatta neredeyse her olayı yapabilmem. Ee, buraya kutular dizeceğim. Buraya tam tam buraya. Şöyle. Şemsiyeyi koymayayım da. Şemsiye.
Tek sorun ben bunun üzerine çıktı mı yıkılmaz mı? Yıkılmadı. Ya. Ya şunu. O. Tamam da abi. Şaka yapıyor olmalısın ya. Ya of. Aha. Oraya da atlayamadım. Oh müs. Ay müs ne ya? Mis. Mis. Yeni kelime müs. Müs gibi. Mini müs. Mini büs. Büs. Aha. Buraya atladım. İkide bir aynı yerden dönüp dönüp dolaşıp duruyorum. İğrenç bir şey. Yani. Buraya ben atlar mıyım? Atlayabilirim. İşte bu. Şimdi ta ebesinin şeyinden dönüp dolaşıp duracağız. Buradan nereye gidiyoruz? Yani o atış yerine. Bunun altında bug'lı bir yer vardı. Hatırlıyorum vardı ama. O düzelmiş olabilir belki. Burası ne? He, bizim treni çalıştırdığımız yer. Hadi gidelim. Takip ediyorum. Aa, parmağım. Orada hep düşerdim bak. Buradan da hep düşüyorum bu aralardan. Bak yine bak. Mesela çoğundan düştüm. Neredeyse hatta hepsinden. Neredeyse hepsinden düşmüştüm. Ya, alamıyorum. Main Queen mankeni önemli miydi? Ee, bilemedim. Yok oldu zaten. Tamam. Şimdi şuraya atlayamazsam var ya ben. Atlayamadım lan. At, aa, aslında atlamışım da başaramadım. Nasıl atladığımı ben de anlamadım. Ben aslında ne dediğimi anlamadım. Aha. Ya yine mi bir sona karşılaştım? Abi ne saçma ya. Beni kovalarken çıkmıyor, boş zamanda çıkıyor ya. Kapan da kurmuyor ki bu. Üzerime su da dökülmedi. Tuttum seni. Ananı ya. Niye çıkmıyor?
Ya senin o görmedi lan beni, kör. Bu adam tam bir kör arkadaşlar. Şemsiyemi feda. Şemsiye yok oldu ya. Ya neye kayboldu? Lan beş saniye önce oradaydı. Ya yine yok oluyor her şeyim ya. Her şeyim yok oluyor ya. Ah. Mıknatısın da nerede olduğunu bilmiyorum. Piyasada o da yok. Şimdi ben nereden bulacağım? Şey yani. Adı neydi onun, şemsiye? Bunu açmadan ben oraya girdim. Nereden bulacağım şemsiye ya? Ha? Ha? Vallahi şemsiye dedim, şemsiye çıktı karşıma. Da yani geriye gitmiyor ki karakter. Çek. Al. Ee, şuradan. Deaktif et şunları. Deaktif de edilmiyor ki. İlla şey elektrikleri kapatacağız. O da çok uzun sürüyor. Aa, bir dakika. Buldum lan. Ulan buldum. Buldum, mıknatısı buldum. Vallahi şansa bala buldum. Şansa bala buldum. Bırak şunu da. Alamıyorum ama. Nasıl ya? Nasıl? Bir hakkım daha var. Başka hakkım yok. İşte bu da. Oha ya. Ya. <laughs> Onu da tuttu. Tutamadı. Şunu şurada kullanayım. Kırdığımı düşünsenize bir de. Ee, neredeydi? Ha, şuradan. Şöyle. Şöyle ve ne oldu şimdi? E tamam aldım da ben hala anahtarı alamıyorum. Tek sorun o yani. Alabiliyorum bir dakika. İşte bu. Al şunu ya, ortam mı alacağım bir de. İşte bu. İki saattir bunun için uğraştım. Boşu boşuna. Şimdi al şunu. Kullan, ağzına vur. Bir git artık. Mıknatıs inanılmaz işime yarayacak ya.
Oğlum çok karanlık ben. Bir şey almam lazım yani, çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Heh. Çok iyi oldu bu. Ee, birazcık. Kim bilir nereye gitti. Arkaya nasıl düşürdün? Şöyle bir atayım. Aa, crowbar. Aa, crowbar. Bunu böyle alacağım. Bunu böyle alacağım. Şimdi eve gideceğim. Kendi evime. Orada soğutacağım. Da nasıl ya? Aşağı atlasam ölür müyüm? Ölmem. Heh. Bir de ölseydim var ya. Çok sinirleniyorum ya. Açıl, açıl. Hatta ben bunu ketçapın yanına koyacağım. Oha! Soğudu. Soğudu haki. Ve şimdi işte bu. Onu araba çarpıyordu yine. Geçen bölümde içimden geçti araba. Aç. Aç, aç. Şimdi tek yapmam gereken o mini game'leri yapmak. Mini game'leri yapıp kartı zaten neredeyse aldık. Kartı tam olarak almak. Bir de mini game'leri yapmak. Geliyor mu lan o? Şaziye. Yok, gelmiyor. Kırmızı anahtar nerede? Ben buraya koymuştum en son. Ee, ben şimdi bir dakika. Kırmızı anahtarı alayım mı almayayım mı? Of, neredeyse düşüyordum lan. Ee, zıplamadı, zıplamadı. Bildiğin zıplamadı. Bildiğin zıplamadı. Zıplasa alırdım ben onu net. İşte bu. Şurayı açayım da şu dertten bizi kurtarsın ya. Nefret ettim. Aynen kardeşim, Aras kargo. Yok, koyamıyorum ki. Ee, şöyle dur, atlamayayım da. Oo, tam düştüm sandım ha. Ucundayım şu an. Ah. Oh be. Şu kilidi alabiliyor muyum? Aa, yok yok oldu. Ben şunu kendi evime fırlatayım. Bir işimize yaramayacak daha. Kendi evime aynen kanka. Bir dakika. Geldim. Ee, şimdi dur. Bunların üzerinden geçebiliyorum.
Böyle. Kutu da koymaya gerek duymuyorum da. İçine düşmeyek lan. Ben buna şemsiyemi feda etmem. Ben buna dur. Şöyle. E, uuu, düşüyordum, ucundan kurtuldum. Tamam. Ee, sıçtık. Bük. Bir dakika lan, burası ne? Ha, bizim o şey oda. O diğer oda vardı ya. Ee, şimdi ne yapacağım? Senin ben ağzına vurayım. Ee, şimdi ne yapacağım? Ee, ne oldu şimdi? Şunu böyle atacağım. Geri al. Ölüyordum. Ee, şu su dolu kovayı alacağım. Bir dakika. Geldim. Ee, dur. Geldim arkadaşlar. Ee, dur şöyle. La. Ya yukarıda ben hiç uğraşamam. Nerede? Hı? Şöyle yapar. Şunu da alır. Yukarı kaçarım. Şu, aynı yere dolaştım. Ee, nerede bu? Şurayı hala açamadık ya. Şunu beleşe aldık. <laughs> Çok iyi aldık ama. Şu an ben şunu vurmaya çalıştım. Bak elli defa denedim. Kovayı alabiliyor muyum? Hiçbirini alamıyorum. Hmm, bak burası orası orası burası. Ben bunu içinden mi düşürdüm galiba? Evet, içinden düşürmüşüm. Ee, şey ben ne yapacaktım? Heh, yok yukarı. Heh, evet. Ne yapacağımı unuttum ha. Bak, hepsi mi yandı bir anda? Hepsi yandıysa vay ben şansıma. Ee, dur. Yan. Kafayı yiyeceğim. Oo. Gel şu PlayStation çakmasını al, at. <laughs> Çok iyi kırdım. Camı kırdım.
Ee, elim dondu lan. Kesme tahtamın burada ne işi var? Aa, geliyor. Gelme. Göbekli. Bıyıklı. Bıyıklı Şaziye. Ben buna Şaziye diyorum. Şu an çünkü Şaziye. Onun adı Şaziye bir kere. Şurayı o şeyi bozacak. Oğlum. Heh. O mıknatıs var ya, onu bozacak. Şey, bir eşya lazım. O da bu. Şuradan çıkayım. Ee, heh. O kırmızı anahtarı da alacağım. Hı. Şöyle. Heh. Ee, şunu. O ne? Iskaladım. Nasıl? Nasıl ya? Abi saçmalık ya. Iskalama da varmış. Ya bilseydim daha fazla eşya alırdım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya ne saçma işlerle uğraşıyorum ya. Ne saçma saçma işlerle uğraşıyorum. Ne boktan işlerle uğraşıyorum. Bu ne ya? Hayat, ben niye yaşıyorum? Ben neyim böyle? Şu kırmızı anahtar mini game'ini yapacağım. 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 Ee, şöyle uçuyorum. Mükemmel. Aç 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 anana. Ve bir dakika la. Böyle içine atalım. <laughs> Anahtarı bırak şöyle dur. Oh, attım ve içeri girdim. Bu mini game beni fazla zorlayacak gibi. Her şey dev gibi. Kaç. Niki kaç. Niki. Niki. Bunun adı galiba Niki veya Nick'ti. Ama yüksek ihtimalle Niki filan da. Double jump kullanamadım zaten. Yok, double jump daha yok. Ee, daha çok az zıplıyorum. Bu ne? Ve ayrıca tam yetişmiyor. Wow, dönmedi de. Dönmedi de ya. Ya saçmalık ya. Sa- zıplarken sağ sola atlamıyor ki. Ya gerçekçi de. Sinir. Sinir krizleri.
İşte bu. İşte bu. Ee, üç tane alacağım da yedek. Hepsi yedek. Ulan dur. Şunun diğerini de alayım da. Üçü de lazım olacak herhalde. Yani lazım olmasa niye üç tane koysun, değil mi? Şu exit'tan gidiyoruz. Sağa mı sola mı? Sola tabii ki. Ee, dur. Ee, ne oldu abi? Ah. Ah. E ne oldu şimdi? Çıldıracağım ya. Ne oluyor abi? Hı, hı. Hı. Abi ciddi misin ya? Atamıyor ki. Ne nasıl? Ulan. Ulan var ya. Ben şunu atıp geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ve işte bu. Zor zor attım ama en az altı deneme oldu yani. Kafayı yedim atarken. Ee, şunlardan alacağım bayağı bir. Şunları atacağım. İçine atabiliyor muyum? Dur lan şunu atayım. Hadi lan. Fark edelim. Max dört tane alabildiğim için. Hadi abi. Ne yavaşsın. Bu ne lan? Kayıyor oğlum bu. Yanlış mı attım? Evet, net yanlış yaptık. Son hak. Başka yok. İşte bu. İşte bu. Ha? Şöyle. Basit oldu bayağı be. Oha! Oha, öyle bir şey mi var? Ya saçmalık. İnanılmaz saçma. Ya telefondan aşağı düştü ya, saçmalık. Delireceğim. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bir dakika. Şöyle ha. Şurada bitireyim. Görüşürüz.